Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Çok güzel hareketler bunlar ekibiyle üne kavuşan ve anne olmaya hazırlanan Ayça Ertuğran maalesef Delta varyantına yakalandığını duyurdu. Ertuğran şunları söyledi. İlk doz aşımı yaptırmış, ikinci doz zamanını bekliyordum. Fakat virüs hızlı davrandı. Genel durumum iyi, bebek de iyi dedi. iki bin on dört yılında merhum Levent Kırca'nın oğlu Olcan Kırca ile nikah masasına oturan oyuncu Ayça Ertuğran hamile olduğunu duyurmuştu. Ardından kızları olacağını açıklayan çiftten Ertuğran Delta varyantına yakalandı. beş aylık hamile olan ünlü oyuncu şunları söyledi. İlk doz aşımı yaptırmış, ikinci doz zamanını bekliyordum. Fakat virüs hızlı davrandı. Genel durumum iyi, bebek de iyi, doktorumun takibindeyim şeklinde konuştu. Aşının önemini de vurgulayan Ayça Ertuğran şunları söyledi. Belki hastalığa yakalanmanızı yüzde yüz önlemiyor ama semptomları azaltıyor ifadelerini kullandı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Ayça Ertuğran'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.